Gaz kaçırma ve büyük abdest tutamama toplumda oldukça yaygın bir sorundur. Yaygın bir sorun olmasına rağmen insanlar bunu dile getirmezler, dile getirmek de istemezler. Hekime de bile başvurmak istemezler. Ee, ve e, kader kadermiş gibi algıladıkları için kendilerini çaresiz hissederler. Halbuki bu sorunu çözmek için ameliyatsız yöntemler var. E, bu yöntemlerin başında anal biofeedback tedavisi gelmektedir. Bir cihaz kullanarak makat kaslarını çalıştırmak ve güçlendirmektir esasında. E, bu yöntem e, ile uygulamak için normalde ofis bazlı tedavi yöntemidir bu aslında. Ve hastalar genellikle seanslara gidiyor. Hemşire veya sağlık personeli veya hekim e, yardımıyla e, bu makat kası çalıştırılıyor, ekrana bakılıyor ve hastanın makat kasını ne kadar e, sıktığını görebiliyor. Fakat bu e, oldukça zahmetli, e, mahremiyet sorunu olan ve her yerde olmayan, ayrıca da maliyet yüksek olan bir tedavi yöntemidir. Biz de bu dezavantajları ortadan kaldırabilmek için ev tipi biofeedback cihazı geliştirdik. Daha basit, daha az maliyetli ve mahremiyet sorunu ortadan kaldıracak bir cihaz geliştirdik. Bu cihaz sayesinde evde kendi kendinize çalıştırarak, makat kaslarınızı çalıştırarak büyük abdest e, kaçırma ve gaz tutamama şikayetinden kurtulabilirsiniz.